Evet İsmail kardeşim, e, merhabalar.
Merhaba.
E, öncelikle e, kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Ben İsmail Ögeday, e, gazetecilik görevi yapıyorum. Yaklaşık yirmi dört yıldır. E, mesleğe bin dokuz yüz doksan yedi yılında başladım. Radyoculuk e, sektöründen gelmeyim. Son yıllarda da, son on beş on altı yıldır da e, gelişen teknolojiyle birlikte haber sitesi işletiyoruz. afyontime nokta com adı altında bir haber sitemiz var.
Peki bir gazeteci olarak e, son zamanlarda e, bir algı yaratılıyor Afyonkarahisar'da.
Şimdi şöyle, e, doğru aslında gazetecilik e, bir nevi tabii eleştiri, gazeteciliğin temelinde eleştiri yatar. Fakat gazetecilik her e, haberi yapmak anlamına gelmez. Her haberi deşifre etmek, her şeyi yazmak anlamına gelmez. Şimdi biz gazeteciler e, tabir yerindeyse bazen ne İsa'ya yaranırız ne Musa'ya yaranırız hesabı. Böyle bir meslek yapıyoruz maalesef. Ama şöyle de bir gerçek var. Bugün eline kamerayı, mikrofonu alan, sokağa inip sokak röportajı yapan bir kişi istediği kişiyi yerin dibine de batırabilir, istediği kişiyi göklere de çıkarabilir.
Yani algı yaratabilir diyorsun.
Yani aynen öyle. Yaratabilir. Tabii ki yaratabilir. Ama bu, e, bu, bu etik bir şey değil. Ben bunu etik bulmuyorum.
Peki Ali Özkaya e, hani sosyal medyada da e, haber portalında da yansıdı. De, e, bir haber portalında Ali Özkaya'yı e, güvensiz olarak e, vatandaş söylüyordu. Ali Özkaya gerçekten güvensiz mi?
Şimdi şöyle, e, tabii her siyasinin seveni de var, sevmeyeni de var. Bizim gibi aynen. Her insanın seveni de var, sevmeyeni de var. Sonuçta onlar da bizim gibi bir insan. E, her insanın seveni de olur, sevmeyeni de olur, dostu da olur, düşmanı da olabilir. Ama şimdi burada şöyle bir şey var. Bu e, sokak röportajına dayanarak Afyon halkının tamamı Ali Özkaya'yı sevmiyor diyemeyiz. Böyle bir şey yok. Şimdi orada belki içerisinden süzgeçlendi bunlar. Nereden bileceksiniz?
Yani.
Yani birçok kişi belki Ali Özkaya e, düzgün bir siyasetçi dedi. Buna rağmen oradaki gazetecinin içerisindeki süz, e, süzerek e, çıkartmak istediği kişiyi ön plana çıkartmasıyla alakalı bir durum bu aslında. Yani ben böyle görüyorum.
Peki Burcu Köksal e, sence güvenilir mi?
Ya herkesin kendine göre güvenilir tarafı vardır. Ben şimdi güvenilir de demem, diyemem, güvenilmez de diyemem. Sonuçta burada seçim kazanmış bir hanımefendi, belediye başkanlığı kazanmış. E, bulunduğu koltuğun makamının hakkını veriyorsa e, takdir etmek lazım.
Peki e, sence e, seçimlerden bugüne kadar e, Burcu Köksal'ı e, gerçekten başarılı hizmet ehli olarak görüyor musun?
Ben şu anda görmüyorum. Neden? Daha henüz erken, çok erken. Daha yeni geçti. Bir yıllık bir zamanı var. Zaman oldu. Daha bir yıla yakın bir zaman oldu. Hani şimdi mevcut hala hazırda iki tane işletmeyi, bir tanesini işte iki tane hali hazırda mevcut olan çalışan işletmeyi halk lokantasına çevirdi. Bu sıfırdan yapılan bir şey değildi.
Yani.
Yani sadece E, mevcut çalışan, hizmet veren iki tane işletmeyi halk lokantasına çevirdi. Onun dışında da henüz göre, göze görünen bir şey yok. Bir de Akarçay'ın temizlenmesi söz konusu. Başka da bir şey bilmiyorum. Ha, teleferik zaten şu anda teleferik e, projesi devam ediyor. Zaten geçmiş yıllardan gelen bir proje. Onun devamı sağlanacak tabii, o bir devlet projesi. O zaten devam ediyor. Onun dışında göze görünen bir şey yok.
Yani yok. E, peki son olarak e, AK Parti'de e, Kadın Kolları Başkanı Ferda Hanım e, istifa etti. Kadın Kolları Başkanlığı'ndan. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, ben de sosyal medyadan bugün sabah saatlerinde öğrendim konuyu. Kendisi bir açıklama yapmış. Ben artık benden buraya kadar der gibi bir açıklamada bulunmuş. Yine görev değişikliğinden yani talebinde bulunmuş. Kendi isteğiyle istifa etmiş. Yani görevden alınan bir durum söz konusu değil. Artık tabii ki taze kan her zaman için iyidir. Ben öyle değerlendiriyorum. Hani bu her kurum için geçerli. Sadece bir yer için veya bir kurum için geçerli değil. Allah yolunu açık etsin diyelim. Ne diyelim? E, yerine seçilen inşallah daha başarılı olur diyelim.
Peki son olarak e, Sayın e, Ögeday, e, Afyonkarahisar'da e, gazetecilik nasıl olması gerekiyor? Yani bir gazeteci ne gibi bir faaliyet yürütmesi, ne gibi haberlerde e, bulunması gerekiyor?
Ya şöyle, gazetecilik tabii siz de biz, bizim bir meslektaşımızsınız Ahmet Bey. E, artık, artık sizler de neyin ne olduğunu çok gayet çok iyi biliyorsunuz. Adaletli olmak lazım. Yani hani bir tabir vardır. E, iğneyi kendine çuvaldızı başkasına değil de çuvaldızı kendine iğneyi başkasına da olabilir. Yani ama burada bir adaletli davranmak lazım. Ee, şimdi tabii biraz önce söyledim ya, gazeteciliğin temelinde eleştiri yatar. Eleştiri olmazsa gazeteciliğin bir anlamı olmaz zaten. Ama dozumuzu haddimizi aşmadan, kırmadan, incitmeden, üzmeden, e, kaş yaparken göz çıkartmadan tabiri yerindeyse düzgün bir dille, e, düzgün bir üslupla eleştirilebilir. Herkes eleştirilebilir. Biz de, biz de eleştirilebiliriz yani. Biz de bir gazeteciyiz. Biz de insanız, hata yapabiliriz. Bizi de eleştirenler elbette ki olur yani. Ama burada hani olmayan bir şey olmuş gibi e, göstermek bence etik değil. Adaletli olmak lazım. Çünkü kalemin de bir vebali var. Kalemin de öbür dünyada yani hesabı sorulacak bizden yani. Sen bu kalemi nerede kullandın? Sen gazetecilik mesleğini nasıl icra ettin diye bunun hesabı bize elbet sorulacak. Biz özellikle kazandığımız parayı öncelikle helal ettirmemiz lazım. Ben aslında içim hiç rahat değil kazandığımız paradan.
Bir de mesela so, e, bir gazeteci e, köşe yazısından demiş ki e, AK Parti'ye fatura kesenler e, her ay demiş.
Yani
E, bu fatura mevzusunu nasıl değerlendiriyorsun?
fatura tabii ki kesilebilir. Fatura kesmeden nasıl para kazanacaksın? Veya fatura kesmeden resmi kurumlarla nasıl iş yapacaksın? Kimse sana açıktan ya da elden para veremez ki zaten. Böyle bir dünya yok. Kendisi öyle yazdıysa eğer, kendisi belki fatura kesmeden para alıyor olabilir.
Yani belki kendisi kesmeden para alıyordur. Ama sonuçta sen resmi kurumda çalışıyorsan resmi kurum devletin parası, milletin parası anlamına gelir.
Yani bir gazeteci siyasiye, siyasi bir partiye, e, bu AK Parti olur, C H P olur, M H P olur, e, normal şartlarda e, abonelik adı altında fatura kesemez mi?
Tabii ki kesebilir canım. Niye kesemezsin ya? Öyle bir dünya yok ki. Yani zaten şöyle söyleyeyim e, Ahmet Bey. Resmi kurumlarda çalışmanın şartı vergi mükellefi olmaktır. Fatura kesebilme e, durumu olması ön planda olmalıdır. Hiçbir resmi kurum, hiçbir kurum bedavadan al şu paraya e, kullan kardeşim, al sen bunu al diyemez. Diyorsa da cebinden verir. Yani o kurumun başındaki kişi, müdür, amir, başkan kimse cebinden vermek zorunda kalır. Öbür türlü yani faturasız kesinlikle hiçbir resmi kurum iş yaptırmaz. Çünkü bu onlar da onların da yani e, harcadığı paranın hesabını verme gibi bir durumu söz konusu. Her yıl onlara da müfettişler inceliyorlar, defterler hesaplanıyor, e, aldığına bakılıyor, verdiğine bakılıyor. Bu çocuk oyuncağı değil ki. Yani kim kime bu devirde al şu parayı faturasız iş yapıp da e, yani zaten biliyorsunuz yani kanunlar buna el vermez.
Peki bir gazeteci, bir gazeteci yanında e, dört beş kişi çalıştırıyorsa, sigortalı, maaşlı, e, sonrasında bir şirketi varsa, e, faturasız bir şekilde para kazanıyorsa, e, bunu, bu, bunu nasıl bulursun bir gazeteci olarak?
Ben etik bulmuyorum. Yani sonuçta bu o zaman vergi kaçırıyor anlamına gelir. Devletten vergi kaçırıyordur resmen. Ben e, defterlerinin denetlenmesini e, talep ederim yani öyle bir şey olursa, öyle bir şey varsa eğer.
Yani
Hani e, bu etik olan bir şeydir. Çünkü sonuçta sen sigortalı eleman çalıştırıyorsun. Sigortalı elemanın sigortasını tabii ki yani sonuçta yani eleman çalıştırmak öyle basit bir şey değil.
gelirine göre giderin tabii.
Onların belli sigortaların e, her ay düzenli olarak sigortaya para aktarılıyor. Para aktarılıyor ya da bor, borçlanıyorsun.
Yani bir insanın, e, İsmail Bey, e, bir insanın geliri ayda e, diyelim beş yüz bin lira. Ama e, bu e, vergi olarak e, lanse edilmemiş, fatura kesilmemiş. E, düşünsene bir insanın beş yüz bin lira e, gideri olsa e, ama beş yüz bin liralık da fatura kesmemiş olsa aklına ne gelir?
O zaman vergi kaçırıyor anlamına gelir. Vergi, yani tabii ki vergi kaçırıyor.
Vergi kaçırıyor anlamına gelir değil mi?
Yani şimdi sonuçta e, yanlış anlamayın. Hani şimdi tabii ki elbet kar da olacak. Şimdi beş yüz bin lira gelire karşı beş yüz bin lira fatura gider gösterirsen bu olmaz. Bu etik değil yani. Yani ben beş yüz bin lira kazandım, beş yüz bin lirayı harcadım. Yani öyle bir şey yok.
Ama o gelirin e, faturası yoksa,
Yoksa o zaman işte o gelirin faturası yoksa zaten bu düpedüz yani şeydir yani. E, açıktan el altından para almıştır. E, fatura kesmeden para almıştır. Vergi kaçırıyordur yani.
yani bu da bir gazeteci olarak etik bulmuyorum diyorsun.
Vergi kaçırıyor. Bulmuyorum. Tabii ki bulmuyorum yani. Bir gazeteci olarak değil yani bu hiçbir esnafa sığ yapış yakıştıramam ben bunu. Hem gazetecilere yakışmaz hem esnaf olan kimse ona da yakışmaz yani. Sonuçta bu ülke hepimizin. Ülkemiz vergiyle kalkınan yani ilerleyen bir ülke.
Peki son olarak neler söylemek istersin İsmail Bey? Son zamanlarda Afyonkarahisar gündemi e, bayağı bir farklı.
Ben Ben Afyonkarahisar'ın barış, kardeşlik içerisinde e, yaşamasını temenni ediyorum. Afyonkarahisar'ı bazen duyuyoruz, biz gazeteciyiz. Afyon'u ikiye böldüler diye bir cümleler duyuyoruz. Afyon ikiye bölündü. AK Partililer, C H P'liler ya da iktidar muhalefet gibi cümleler sarf ediliyor. Yazık, günah. Yani Afyon hepimizin Afyon'u. Bu ilde hepimiz yatıyoruz, yaşıyoruz. Bu, bu gemi hepimizin gemisi. Bu gemi batarsa hepimiz batarız. Hep birlikte el birliğiyle sahip çıkmamız lazım. Kimseyi karalamadan, kötülemeden, üzmeden, incitmeden, kırmadan kardeşçe barış içerisinde yaşamamız lazım. Kimse bizim düşmanımız değil. E, o nedenle e, gazeteci bizim üzerimize çok büyük bir vebal düşüyor. Yani yanlışa yanlış diyebilmeliyiz, doğruya da doğru diyebilmeliyiz. Ben bu kadar diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol, teşekkürler.